Vay, burası çok derin de değil. Hemen bak vuruşu aldım. Hemen çıkarıyorum yukarıya. Oo, kocaman bir çupra. Vallahi helal olsun. Oh be. Süper. Süper vallahi. Vallahi süper. Dur bakalım. Şunu hemen şunun içine koyalım. Heh. Heh. Vay be. <coughs> Hemen şuradan bir gideyim. Şunun ağzından iğneyi çıkarayım. Vallahi az tutmuş ha. Kaçabilirim işte. Aha. Bak. Gördünüz mü? Vallahi süper. Süper bir çupra. Bak. Güzelliğe bak çupranın. Maşallah. Bak yanaklar, bak al yanaklar. Doğal çupra. Herhalde bir yedi yüz elli gramı var. Öyle görüyorum ben. Vallahi. Vallahi ne diyeyim? Ee, bekledim. Yemimiz de mamundu gördünüz. Hadi bakalım rast gelsin hepimize.